Gözünün önünde olayım istiyorsun. Ben senin ne istediğini çok iyi biliyorum Eşref Tek. Madem oyun oynamak istiyorsun, oynayalım bakalım.
Kolyen nerede?
Cebimde.
Ver onu bana. Hiçbir zaman bu kolyeyi çıkarmayacaksın. Söz ver.
Söz.
5 minutes later.
Tekrar bakayım, merak ettim. Ben bir lavaboya gideyim.
Bekliyorum ben.
Söyle.
Çiğdem, Eşref bana kolye hediye etti.
Ama sen nasıl böyle rahat konuşabiliyorsun üzerinde kolye varken?
Masada bıraktık. Eşref'in yanında salak değiliz o kadar Çiğdem.
Nisan içeride mi?
Hı hı.
İzleyebiliyor muyum?
Eşref burada. Tamam tamam. Of. Aa, bu ne güzel sürpriz. Az kalsın yakalanıyordum. Altıma sıçtım korkudan. Siktir ya. Sen neden geldin?
Bunu unuttun.
Ha. Hiç pes etmeyeceksin değil mi?
Asla. Ev arıyorum demedin mi?
Şaka mı yapıyorsun Eşref?
Hem gözlerden uzak oluruz. Kimse de rahatsız etmez.
Eşref ne yapıyorsun? Şeytan doldurur. Eşref yalvarıyorum yapma.
Eve gir.
Eşref sabah sabah gerçekten hiç çekilmiyormuşsun. Burada kalmayı kabul ederim ama bir şartla.
Şart.
Öyle her akşam yemek yapamam.
Çiğ tavuk olsa bile yerim.
Eyvah. İyi koyarım önüne bir çiğ tavuk yersin o zaman.
Şunu da alayım da yolda yiyeyim.
Var ya bunun içinde. Ses prova. Ya kendi sesimi çok duyuyorum. Onu biraz düşürebilir misin?
Dinleme cihazı yok.
Yokmuş.
Ama takip cihazı var.
Niye yapıyorsun Eşref bunu ya? Kolyeyi al sen de kalsın. Eğer Eşref ararsa çok meşgulüm ya da görememişimdir, tamam mı?
Yo, gözün hiç ayrılmıyor telefondan.
Özel bir mesele diyelim.
Eşref arıyor.
Açma.
Yine arar. Yine açma. Ya o zaman iyice şüphelenir gelir buraya.
İyi aç ama dikkatli konuş.
Alo. Alo. Alo.
Neredesin?
Ben de evdeyim. Stüdyodayım. Dışarıda.
Dışarıda nerede?
Ceren'le dışarıdayım parkta.
Hangi parkta?
Net. Şüpheleniyor.
Çok sağ ol. Çok güzel moral veriyorsun. Baruthane.
Sana çok basit bir soru sordum.
E tamam ama zırt pırt arıyorsun. Çocuk değilim ki ben.
Neredesin?
Eşref ne oluyor ya? Neredesin neredesin? Sürekli arıyorsun. Eve geldim Ceren'leyim. Alo de.
Alo Eşref. Seni istiyor.
Bir erkek sevgilisinin nerede olduğunu bilmeli.
Ben sana sorsam nerede olduğunu, ne yaptığını cevap verecek misin?
Cesaretle aptallık arasında ince bir çizgi vardır.
Bir erkeğe bu kadar soru sorulmamalı.
Hepsinin cevabını vereceksin. Biraz da tehdit ettim.
Gerçekten seven bir erkek sevgilisine hesap da verir.
Doğrudur.
Söyle o zaman neredesin, ne yapıyorsun, neler oluyor?
Mekandayım.
Burası neresi? Mekan çok geniş kapsamlı bir tanımlama ama hangi mekan?
Buradayım diyorum işte.
Eşref çıldırtma beni. Söylesene neredesin? Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Mekan bizim mekan.
Neresi burası?
Bizim evimiz.
Heyecanlı mısın?
Çok Çiğdem, çok. Yalan söyleyecek değiliz. Eşref Bey, işimiz gücümüz var bizim. Kapatıyorum.
İyi öpüyorum.
İşte duymak istediğim sözler. Ceren Allah aşkına bir dakika dur. Nefes alamıyorum. Bir dur. Bir sakinleyeyim.